Bir jet uçak gemisine 140 mil bölü saat, yani aslında 63 metre bölü saniye hızla 2 saniyede iniyor. Jet 2 saniye sonra durduğuna göre jetin ivmesi, buradaki bu arada J küçük olacak, o benim hatam. Jetin ivmesi ve jet yavaşlarkenki yer değiştirmesi nedir denmiş. Bu görseli de internetten buldum. Şimdi ilk öncelikle bu videoyu, bu örneği hazırlamamızı sebebi aslında kinematik değişkenleri, kinematik denklemleri ne örneklemek. Bu örneği de Serway Fizik kitabından aldım. İlk önce örneği kendim çözdüm. Ondan sonra da size bu şekilde gösteriyorum. Şimdi ilk öncelikle soruyu dikkatli bir şekilde okuyalım. Bu jeti x ekseninde boyunca hareket ettiğini düşüneceğiz bu arada. Yani buradaki düzlemsel yolu x ekseni olarak düşünebiliriz. X ekseni. Şimdi görsel aslında 3 boyutlu, yani Z, G, X ile kullanacağız. Ancak bunu 2 boyutta aslında pardon x eksenindeki boyuta indirgeyelim. Şimdi x ekseni jetin hareket yönünde oluyor. Örneği dikkatlice okuyunca aslında ilk hızın burada belirtildiği gibi 63 metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Ve son hızında 2 saniyede iniyor derken indiğinde 0 olduğunu görüyoruz. Ayrıca jet yavaşlarken ne kadar yol aldığını da bilemiyoruz. Şimdi aslında buradaki kinematik denklemlerdeki hangisini kullanacağımızı seçmemiz lazım. Bize konum verilmediği için içerisinde konum içermeyen tek denklem aslında şuradaki denklem. V son aslında V ilk artı AX çarpı T. Ama biz bunu aslında şu şekilde de modelleyebiliriz. Yani buradaki durumdan da yol alabiliriz. AX eşittir Vx'e, tabi bunlar x ekseni için Vx'e eksi Vxi bölü T. Evet, bu şekilde de düşünebiliriz aslında. Bunu bu şekilde yazdığımızda tabi ifade yaklaşık değerde olabilir, şey de olabilir. 2 saniye demişti, bölü 2. Son hız 0, yani yavaşlıyor. Ve ilk hızda 63 çıkardık. Eksi 63 bölü 2. Yani yaklaşık olarak diyebiliriz ki yaklaşık olarak elbette buradaki ifade eksi 31 metre bölü saniye kare olacaktır. Çünkü 31 çarpı 2'den 62 gelecektir. Ancak 63 birkaç tane ondalıklı kesri dışarıya attığımızda 31 rakamını yuvarlayabiliriz aslında buradaki ifadeyi. Veya direkt tam sayı cinsinden de yazabiliriz. Çünkü yuvarlama 32'ye de olabilir. Ondalıklı kısımları görmediğim için ancak tam sayı cinsinden 31 yazabiliriz. Şimdi biz buradaki ivmeyi bulduk. Şimdi aslında buradaki ivmesini bulduk. Bir de jet yavaşlarkenki yer değiştirmeyi bulacağız. Şimdi buradaki kinematik denklemlerden birini kullanmamız lazım. Buradaki de yer değiştirme denklemi. Aslında bu denklem de şuydu. X son, yani aslında buradaki ifade x ilk artı 1 bölü 2 çarpı vxi artı vxs çarpı t. Bu denklemleri de kullanacağız. Tabii biz bunu şu şekilde de yazabiliriz. Hatta uzun uzun hiç yazmayalım.
Şuradaki şeyi silelim ve yerine eksi i eksi i yazalım. Artıyı da şu şekilde silelim. Buradaki denklem bu şekilde yazılabilir aslında mantıken. Yani biz burayı bu şekilde düşünebiliriz. O zaman hemen yerlerine koyalım ki işimiz tamamlansın. Şöyle mavi bir renk alayım. Bizim burada 1 bölü 2 katsayımız var. Artı 63 artı 0 yani yine 63'ümüz var. T'miz de 2. Yani bu şekilde buradaki 2'ler gidecektir ve 63 metre olacaktır. Yer değiştirmesi. Buradaki sonucumuzdan örneğimizden çıkacak olursak. Uçak daha fazla yol alacak olursa tabii pistin uzunluğunu tam olarak bilemiyoruz. Ancak herhangi pistten düşebilirdi, okyanusa düşebilirdi. Bu da bir gerçek. Ancak tutunacak aletler olduğunu farz edecek olursak. Tabii bu aletler de kitaptan söylüyorum bunu. Kitapta öğrendim bunu. Serway Fizik kitabından. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir fikirmiş. Öyle de düşünelim. Bu kitabı da kullanabilirsiniz ancak reklam yapmıyorum. Sadece kaynak kitabım olduğu için söylüyorum. Neyse, biz bu videoda kinematik denklemlerden bazılarını örnekledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.